Aras hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın? Lütfen buyur. Hoş geldiniz. Maşallah herkes sporcu. Ben de şöyle karnımı içine çekeyim, sporcu gibi duruyor.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz, biz de iyiyiz.
Vallahi klasik, ben böyle sağlam vücutlu hastaları görünce hep şey diyorum, döverim sizi diyorum ama
Halbuki masaya siz yatıracaksınız hocam.
<laughs> tabii korkuyorum derken bunu da.
Bıçak sizin elinizde.
Ya bıçak bizim elimizde olsa da yine de imreniyoruz ya.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Bizde yok diye.
Estağfurullah.
Nedir şikayetimiz?
Hocam bir meme ucu dokusunda büyüme oldu galiba ya da jinekomasti oldu.
Hı.
En son girdiğim yarışmadan sonra bu durum bana geldi. Size gözükmek istedim, sizi görmek
Bu yarışmalara hazırlanırken hormon takviyesi alıyor muyuz?
istedim. Alıyoruz hocam.
Birazcık onlar neden oluyor bunu ama inşallah biz bunu çözmeye gayret edelim.
İnşallah size güveniyorum bu konuda.
Hadi gel bir muayeneni yapalım. Siz de seyredebilirsiniz.
Çıkarıyorum hocam.
Lütfen. Ben yaşlı doktor olduğum için oturacağım izninle.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Böyle bırakabilirsin. Biraz geriye doğru alayım seni. Biraz daha lütfen. Önce gevşek duralım. Kasalım şimdi. Evet. Çok net. Şu bölgede meme dokusu olduğu kendini gösteriyor. Yağ dokusu hemen hemen hiç yok. Zaten olsa kızardık sana. Şu şekilde kendini belli ediyor ve burada da görüyor musun? Şu kısım tam.
Evet.
Şu şekilde mekik şeklinde diye adlandırırız biz bunu.
Burada biraz daha fazla sol. Solda daha fazla sanki.
Evet.
Hocam benim tek bir korkum var. Hani aldıktan sonra deri kasıma yapışacak.
%99.9 evet.
Teşekkür ederim. En büyük
Ben meslek hayatım boyunca iki oranı vermemeye çalışıyorum. %0 ve %100 oranlarını. Ama %99 yüzümüzü güldürürüz bu ameliyat neticesiyle. Nasıl yapacağız? Şimdi sen tabii internetten araştırırken görmüşsündür. Ben teknik olarak göğüs ucuna kesi yapmayı pek fazla sevmiyorum. Bizim kutsal kitaplarımızda evet yazıyor. Göğüs ucuna kesiyle yapılıyor. Ben biraz daha tekniğimi farklılaştırdım. Buradan ve buradan minik bir kesiyle gireceğiz. Bu bölgede çok minik yağ olmasa bile burayı tünelize etmek için, yani buradaki meme dokusunu serbestleştirmek için liposuction'la burayı birazcık gevşeteceğim. Ve buradaki meme dokusunu, süt bezlerini bu alttaki kesiden çıkartacağım.
Dolayısıyla göğüs ucunda herhangi bir kesi olmayacak. Buradaki kesimiz çok kısa bir kesi, yaklaşık 8-9 milimlik bir kesi. Dolayısıyla bu kesi hem minik olduğu için hem de göğüsten uzak olduğu için göğüs ameliyatı yapılmış imajı da vermeyecek sana.
Anladım.
Başlangıçta biraz kızarık görüyoruz yaptığımız kesinin izini. Ortalama 6-9 ay içerisinde %90 belli belirsiz hal alıyor. Kötü olma olasılığı çok düşük. Biz her halükarda kontrollerde kötüye gidişat görürsek ilave müdahaleler yapıyoruz ona. Ameliyatın yaklaşık yarım saat 40 dakika sürüyor. İşlem bittiğinde sana bir korse giy. Burayı yaptığımız kesiyi kendiliğinden eriyen dikişlerle kapatıyoruz. Sonra bir korse giydirip uyandırıyoruz seni. 3-4 saat hastanede kalıyorsun. Sonra taburcu oluyorsun. 2 gün sonra seni tekrar görüyoruz. Gördükten sonra banyo yapmana izin veriyoruz. 2 hafta sonra seni tekrar görüyoruz. Gördükten sonra korse kullanımına %99 tamam diyoruz. Sen de muhtemelen 2 haftada korse kullanımını tamamlayacağız.
2 hafta kullanacağım korseyi.
Muhtemelen yeterli olacak. Ameliyattan sonra göğüs bölgesi hariç diğer kaslarını çalıştırabileceksin. Hemen bile çalıştırabilirsin.
Süper.
Bir hafta sonra hafif tempo pektoral kası çalışmaya başlayacağız. Biraz daha düşük ağırlıklarla, hatta 5-7 gün sonra bile diyebiliriz buna. Yavaş yavaş tempomuzu, ritmimizi artırarak devam edeceğiz. Ameliyatın üzerinden bir ay geçtikten sonra eski antrenman tempona dönebileceksin.
İstediğim gibi antrenmanı yapabilirim.
Evet, yine biz süreci beraber yöneteceğiz elbette seninle. Komplikasyon riskimiz düşük. Kötü iz olasılığından, riskinden bahsetmiştim, %1'in altında. Ameliyat bölgesinde çok nadiren hematomla karşılaşırız. Çok çok nadirdir. Final neticeyi etkilemiyor ama süreci biraz daha zahmetli hale getiriyor. Zahmetten kastım ne? Bana 2-3 kez daha fazla kontrole geliyorsun.
Nişantaşı trafiği.
Evet. <laughs> Geç dönemde seroma ile karşılaşabiliyoruz. Türkçesi ameliyat bölgesinde serum sıvısı birikimi demek. Çok nadirdir. Eğlenceli bir komplikasyondur. Deride uyuşukluk olduğu için şırıngayla su çeker gibi çekiyoruz ve canın da hiç yanmıyor. Ve son risk deride uyuşukluk. Bu geçici bir uyuşukluk. 9-12 ay içerisinde %90'ın üstünde netlikte hissedebileceksin. Ve bence %99 sarkmamız da olmayacak. İnşallah daha önce bir hastamız vardı, İsmail. O Türkiye üçüncüsü olmuştu. Senden de inşallah Türkiye ve Avrupa Dünya Şampiyonluğu bekleriz. Biz de gurur duyarız.
Hocam ben de iki defa Türkiye şampiyonluğu var.
Süper.
Şimdi sıra Avrupa'da işte. Avrupa içinde bunları
Aa, çorbada bizim de tuzumuz olacak, öyle hissediyorum.
çok memnun olurum hocam.
Hadi giyin bakalım.
Teşekkür ederim.
Kafana takılan, sormak istediğin soru var mı?
Hocam tekrardan nüksediyor mu?
%99 edemeyecek. Çünkü vücudumuzda hepimiz anne karnındayken östrojen hormonuna maruz kaldığımız için bu bölgede bir meme dokusuyla doğuyoruz hepimiz.
Biz onu alacağız değil mi hocam? Östrojen.
Bu meme dokusuyla doğduğumuz için hepimizde var esasen. Erkekte de kadında da. Erkeklerde İlerleyen yaşlarda testosteronun etkisiyle bu baskılanıyor. Süt bezleri, meme dokusu çoğumuzda kayboluyor. Onun için çoğunlukla jinekomasti erkeklerde jinekomastinin içeriği yağ dokusudur. İşte beslenme yanlışlığından ya da yapısal özelliklerden, GDO'lu ürünlerden genelde yağ dokusudur. Sende niye tekrar bir meme dokusu oluşmuş? O artık eriyen, kaybolan, yok olan meme dokusu tekrar niye oluşmuş? Çünkü hormon tedavileri ister istemez bu bölgede meme dokusunu tekrar bir tetikliyor, büyütüyor. Şimdi biz bu bölgede meme dokusunu aldığımız zaman sen diyelim ileride müsabakaya hazırlanmak için tekrar bir hormonal tedavi göreceksin. Meme dokusunu aldığımız için biz meme dokusunun tamamını almalıyız bu arada. Burada herhangi bir büyüyecek doku olmayacak.
Yenilenmesi.
Dolayısıyla bu definitif, net bir işlem olacak. Yine %100 demeyeyim de %99.99 tekrar etmeyecek, nüksetmeyecek.
99.9. Süper hocam. Benim için en iyi son şey bu zaten. Cevap buydu zaten.
İnşallah mahcup da olmayacağız. Hadi giyin bakalım.
Sağ olun.
Haydi tekrar merhabalar.
Merhabalar hocam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Heyecan var mı?
Biraz var.
Keşke biraz da bizde olsa, değil mi? Sürekli yapa yapa yapa.
Artık.
Hadi kalk bakalım. Seni yavaş yavaş hazırlayalım. Çizimine başlayalım. İlk ay makineyi çıkartalım dostum. Sırtını dön lütfen. Önlüğünü bir çıkartalım. Şortun varmış zaten senin. Damar yoluna dikkat edelim. Evet. Şöyle ortalayalım müsaadenle. Evet. Duvara yaslanma. Dik dur, evet. Kalemleri alayım. Önce bir orta hattımızı çizelim. Bazen şaka yapıyoruz hastalarımıza. Bu çizdiğimiz yerlerin hepsini keseceğiz diye. <laughs> Kas yine lütfen kendine. Sen de mevzu glandüler ağırlıklı olduğu için çok geniş alan çalışmayacağız. Zaten diğer bölgelerde yağ dokusu yok. Bu bölgeden meme dokusunu alacağız.
Ama yağ dokusu hiç olur mu hocam?
Bu bölgede meme dokusunun olduğu yerde azıcık vardır.
Görüyor musun?
Ama
Orada bir yağ lipom da var sanki hocam. Yağ bezesi.
ağırlıklı olarak sende meme dokusu ağırlığı.
Bir lipom da var sanki.
Bu tarafta var, şurada.
Onu da mı alacaksınız hocam?
Hı hı. Kasla
Hocam buramdaki lipom bayağı büyük ya. Çok zor mu alınır?
bunu da alalım mı?
Olur hocam, çok sevinirim.
Hadi bu da benim sana jestim olsun.
Jestiniz olsun.
Evet, alanı çizelim.
Göçük kalmaz değil mi hocam orada?
Kalmaz. Çok minik bir kesiden çıkartacağım onu da. İzle ilgili sıkıntı da yaşatmaz sana. Kalemi alalım İlkay.
Esteport'u Instagram sayfasından, yani Esteport'u değil de öncelikle Ali Hoca'yı buldum ben. Daha sonra Esteport'ta olduğunu öğrendikten sonra da iletişime geçtim. Daha sonra kliniğe geldim işte. Randevu oluşturduk. Kliniğe geldim. Klinikte Ali Hoca bir gördü, kontrollerimi yaptı. Ameliyat için uygun olduğunu söyledi. Ameliyat sonrası zaten kafamdaki soru işaretlerini ameliyat öncesi kaldırdı benden. Şöyle hani bu ameliyat olduktan sonra deri sarkması olacak mı ya da göçüklük olacak mı, kas dokuma dokunulacak mı, bu soruların cevabını ameliyat öncesi zaten gayet iyi bir şekilde cevaplayarak bu soruları kafamdan kaldırdı. Ameliyat sürecine gelirsek ameliyatım çok rahat geçti.
Ameliyattan sonra zaten 4 saat sonra taburcu oldum. Taburcu olduktan sonra sadece narkozun etkisi vardı. Herhangi bir ağrım vesaire hiçbir şeyim yoktu. Sadece narkozun biraz sersemliğini yaşadım. O da herkes yaşıyordur zaten. Ameliyattan sonraki süreçte ise ertesi yaklaşık 3-4 gün sonra kontrole geldim cumartesi günü. Kontrolümde ameliyatımın yani korsem çıktı. O sürece kadar korse takılıydı. Korsem çıktıktan sonra ilk göğsümün görüntüsünü gördüğümde gayet iyi olduğunu zaten orada anladım, başarılı olduğunu. Yani ilk görüntü bile beni çok mutlu etmişti. Sonrasında zaten Ali Hoca spor yapabilirsin demişti bana ve ben dinlenmeye karar verdim. Yani o dönemde spor yapmadım ama yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Bu pazartesiden itibaren göğüs kaslarımı bile çalıştırabileceğimi söyledi. Şöyle söyleyeyim, yani öncelikle çok güzel bir his çünkü artık saklayabileceğim bir şeyin kalmıyor. Yani bir eksikliğin olmuyor. Kollarını kaldırınca göğüs dokunun tamamen kasa yapıştığını görmek gayet mutlu edici. Şu an iyi ki olmuşum diyorum. Daha önce olsaymışım diyorum keşke. Çünkü öyle abartıldığı kadar işte o kadar süre spor yapmayacaksın, böyle olacak işte kas dokusuna dokunuyorlar falan gibi hiçbir şeyle karşılaşmadım. Ki ben zaten ameliyattan 3 gün sonra antrenman yaptım, bacak antrenmanı yaptım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu ameliyat olacak olan kişilerin çok iyi bir doktora ve çok iyi bir ekibe kendilerini emanet etmeleri gerekiyor. Ben Ali Mezde'ye kendimi emanet ettim, Esteport'a kendimi emanet ettim. Gayet iyi geçti, çok iyi geçti. Sonuçlar zaten göreceksiniz ameliyat öncesi sonraki görüntülerimi. Çok memnun kaldım. Her şey gayet iyiydi.